İçişleri Bakanlığınca desteklenen Düzce Valiliği ve Düzce Üniversitesi işbirliğinde düzenlenen Siber Zorbalıkla Mücadele Ortak Strateji Çalıştayı başladı. Düzce Valiliği Konferans Salonu'ndaki çalıştayın ilk gününde on dört üniversiteden on dört akademisyen, otuz bir uzman ve on bir lise öğrencisi dijital dünyada güvenliği sağlamak, bilinçli paylaşım ve bilinçli nesil kavramlarını konuştu. Çalıştayla siber zorbalık alanında farkındalık oluşturulması, eğitim programlarıyla önce eğiticilerin eğitilmesi, sonrasında öğrenciyle ebeveynlere ulaşılması ve eğitim programından istifade etmelerinin sağlanması hedefleniyor. Düzce Valisi Selçuk Aslan gazetecilere internetin hızlanması ve yaygınlaşmasının ardından hayatın bir parçası haline gelen sosyal medyanın hayatı kolaylaştırmanın yanında birçok sorunu da gündeme getirdiğini belirtti. Aslan şöyle konuştu.
Teknolojinin gelişmesi, özellikle internet bazlı teknolojiyle birlikte artık sanal dünya çocuklarımız dünyaya gelmeden hayatın içerisine girmeye başladı. Hayatın her yönünde artık internet teknolojisi söz konusu. İnternet teknolojisini baz alan farklı iletişim kanalları, farklı sosyal mecralar hayatımızı kolaylaştırmanın yanında insanları kontrolsüz bir şekilde farklı bir haz içerisinde bazen saygı sınırlarını aşacak, tırnak içinde zorbalık seviyesine varan sanal zorbalık diye adlandırdığımız, okullarımızda görünümü akran zorbalığına doğru taşan yönüyle genç nüfusa doğru teknolojiye daha da aktif olmaları, daha yoğun kullanmaları gerçekliğine bakıldığında onların hayatını bazen çekilmez hale getirebilmekte. Hatta bazen de telafisi imkansız sonuçlara doğru sürükleyebildiğini de görüyoruz. Buradan hareketle sanal zorbalıkla mücadelede ortak stratejilerin belirlenmesi amacıyla akademi, saha uzmanları ve kullanıcıları bir araya getirdiğimiz bir çalıştayı bugün ve yarın belirliyoruz.
İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Nilüfer Pembecioğlu ise günümüzün en büyük sorunlarından birinin yalnızlık olduğunu ve insanların yalnız kaldıklarında ne yapacaklarını bilmediğini söyledi. Pembecioğlu şu ifadeleri kullandı.
Ellerinde de her türlü teknik donanım, teknik araç, gereç var. Dolayısıyla bilgisayarlara, telefonlara, e, tabletlere sarılıyorlar. Burada da e, teknolojinin el verdiği şekilde kimlik değiştirmek, kendini farklı tanıtmak, farklı şekilde görünmek çok kolaylaşabiliyor. Dolayısıyla insanlar iyi olmak yerine kötüyü seçebiliyorlar. Siber zorbalık da işte bu kötünün ortaya çıkarılması üzerine kurgulanmış bir proje. Pek çok çocuğumuz, özellikle genç kızlarımız siber zorbalık mağduru olarak karşımıza çıkıyor ve tam olarak ne yapacaklarını da bilemiyorlar açıkçası. Nereye başvuracaklar? Böyle bir durumda genellikle kendilerini suçluyorlar. Sanki ben bir hata mı yaptım da bana böyle bir şey oldu, bu benim başıma geldi diye değerlendiriyorlar.
Bu konuda hem halkın bilinçlendirilmesi, hem öğretmenlerin yetkilendirilmesi, güçlendirilmesi, hem kamunun bir takım önlemleri alması, anne babaların bilinçlendirilmesi için böyle bir e, ortak strateji geliştirme çalışmasına gerçekten çok ihtiyaç vardı.